Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle terazi burcunun açılımını yapacağız. Bakalım önümüzdeki süreçte sizi ne gibi durumlar bekliyor olabilir terazi burçları. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz terazi ise bu video sizler içindir. Kanala abone olup kanala destek için yorumlar bırakıp yine hype yaparak da videoların öne çıkmasına katkıda bulunabilirsiniz. Güzel olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için de yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları, emojiler bırakabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlarsa Lenora Tarot Astro Instagram adresimden mesaj atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Başlayalım bakalım. Evet terazi burçları. Sanki bir korku ve tedirginlik e, hakim gibi görünmekte. Bu korku ve tedirginlik duygusu hayatınızın her alanını olumsuz bir şekilde etkileyebilir arkadaşlar. Yani yapacağınız işleri erteleme ya da işte bu korkular ve tedirginlikler sonucu sürekli bir stres halinde olma, düzgün uyuyamama, işte uyku düzeninde bozukluk, ne yediğini bilmeme, çok fazla yeme ya da yemek yemeyi ihmal etme, böyle e, hayatınızdaki düzenin alt üst olması gibi bir karmaşa olabilir hayatınızda. E, böyle bir durum var. Hayatınızdaki o rutinleri bile etkilemiş olabilir yani. Bir gel git e, yaşama durumunun olabileceğinden burada bahsediyoruz. Yani gene düşüncelerinizde olsun, gerek ruh halinizde olsun gelgitli durumlar yaşanabilir arkadaşlar. Ee, sezgisel hislerinizde ise bir artış söz konusu. Yani içinize doğan neyse sanki gerçek oluyor. Bunları e, görüp hissedebilirsiniz önümüzdeki süreçte. Bunun dışında daha böyle yapıcı olacağınız, sevgi ve şefkatinizin yüksek olacağı bir süreçten bahsedebiliriz. Sanki verdiğiniz emeklerin, böyle sevginin, saygının, anlayışın karşılığını aynı şekilde alamadığınızı görüyorsunuz ve bu sizi üzüyor olabilir. Yani yaptıklarınızın sanki karşılığını bulmayı umut ederken bulamadığınız görülmekte. Mesela o kadar uğraşıyorum, çalışıyorum, çabalıyorum. Hiç kimse yaptığım şeyi işte takdir etmiyor, emeğimin karşılığını vermiyor. Ee, ya da işte bak bu kadar ben onunla ilgilendim, onun kötü gününde yanında oldum, destek verdim ama bak şimdi benim ihtiyacım var, o bana benim yanımda olmuyor, umursamıyor yani ya da hani hiç böyle ilgilenmiyor diyeceğiniz durumlar yaşanabilir arkadaşlar. Kendinize göre alın. Böyle sanki karşılık bulamamadan dolayı bir can sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Hayatınızda Ee, sizi şaşırtacak bazı olaylar yaşanabilir bu ara. Sürpriz şeyler olabilir. Buna dikkat çekmiş. İlkbaharda yapmayı planladığınız ya da olmasını umut ettiğiniz bazı şeyler olabilir. Ee, kendinizde yine bir yenilenme, bir e, tazelenme, tekrardan böyle enerjinizin yerine e, gelmesini umut etme gibi durumlar olabilir. Kendinizi e, yenilemek isteme, e, bir süredir belki monoton olan hayatınızı canlandırmak isteme, İşte bu anlamda da hareketliliği sağlamak adına hayatınızda, yaşamınızda veya kendinizde yenilikler yapmak. Örnek vereyim, evinizde bir şeyleri değiştirmek, evinizin dekorunu değiştirmek, bir şeyleri yenilemek ya da kendinize farklı bir tarz oluşturmak ya da kendinizle alakalı farklı bir şeylere gitmek, bakım yapmak vesaire, saçınızı farklı bir renge boyamak ya da boyamak, işte daha önce yapmadığınız, yani özetle yapmadığınız bir şeyi hayatına renk, hayatınıza renk katsın diye yapmak istemek gibi durumlar var. Sanki monotonluk sizi sıkmış gibi görünüyor. Ve netlik. Evet, hayatınızda netlik olsun istiyorsunuz. Ee, hani çevrenizdeki insanlar size karşı doğru olsun, dürüst olsun, net olsun. Hep böyle çevrenizden de net yaklaşımlar bekliyorsunuz bu ara. Çünkü artık işte yanar döner kişilerden sıkıldığınız görülmekte arkadaşlar. Böyle yanar döner, ne dediği belli değil. Net olmayan süreçler, net olmayan durumlar, net olmayan insanlar sizi yormuş, sıkmış, bunaltmış olabilir arkadaşlar. Böyle bir netlik arayışınız var. Ee, ve evet, şu ara bir sınav verdiğiniz görülüyor. Değerlerine bağlı kal çünkü test ediliyorsun diye kartımız gelmiş arkadaşlar. Belki zor bir dönem geçiriyor veya zorluklar yaşıyor olabilirsiniz hayatınızda. Ama bunların birer sınav olduğunu ve bu sınavları vermeniz gerektiğini, bu sebepten dolayı böyle şeyler yaşandığını da bilmenizde fayda olacaktır. İş ve kariyer hayat, kariyer hayatınızda yeteneklerinizin ön plana çıkması konusu. Yani herkes sizin yetenekli olduğunuzu, ne kadar yetenekli olduğunuzu fark edebilir arkadaşlar ve bunun karşılığı olarak da belki bir şekilde mükafatlandırılabilirsiniz. E, potansiyelinizin yüksek olduğunu düşünebilirler. Özellikle de diyelim ki bir iş yerinde çalışıyorsunuz ya da kendi işinizi bile yapıyor olsanız, e, sizdeki o potansiyeli çevrenizdeki insanlar fark edebilir ve görebilir. Evet, size yeni bir iş veya daha iyi bir potansiyel kazandırabilecek yeteneklere sahipsiniz. İyi bir anlaşma ile daha fazla para da kazanabilirsiniz. Evet, yani yeteneklisiniz, başarılısınız. Ee, evet, yeni bir iş anlaşması bile yapabilirsiniz bu anlamda. Bunu söyle, eğer yeteneklerinizi daha çok takdir edecek bir imkan, bir fırsat karşınıza çıkarsa neden olmasın? Burada bunu söylüyor. Evet.
Çevrenize karşı daha böyle nazik, duyarlı, zarif olacağınız görünmekte ama e, bu iyilikleriniz, yani böyle nazik oluşunuz, duyarlı oluşunuz biraz yan, yanlış da anlaşılabilir. Yani sizin bir şeyi bilmediğinizi, bir şeyden anlamadığınızı, deneyimsiz olduğunuzu zannedebilirler. Yani bu gösterdiğiniz iyi niyet, bu hani hoş böyle görü olmanız, nazik olmanız e, yanlış anlaşılabilir arkadaşlar. Burada bundan bahsedebiliriz. Evet, hayatınızda yeni bir ilişki başlangıcı yaşayabilirsiniz veya var olan biriyle daha güzel bir sürece girebilirsiniz. Sosyal etkinliklere davetler alabilirsiniz bu ara sıkça. Sizi işte kutlamalara davet edebilirler, etkinliklere davet edebilirler. Böyle güzel sosyalleşme imkanınızın olacağı yerlere katılabilirsiniz. Topluluklar içerisinde bulunabilirsiniz. Kaygı, kaygılarınızı da böyle paylaşabileceğiniz bir dostun hayatınıza girebileceğinden burada bahsediyor. Bu bir partner adayı olabilir bu arada arkadaşlar. Hani sizin bu hani iyi niyetinizi, bu güzelliğinizi fark eden bir arkadaş, yeni bir arkadaş edinmek olabileceği gibi iyi anlaşabileceğiniz. Bu bir yeni bir partner de olabilir. Ya da zaten hayatınızda var olan bir kişiyle daha pozitif, daha uyumlu bir sürece girmeniz de olabilir bu anlamda. Yani ikili ilişkilerinizde bu aralar iyi olacağınız, yine sosyal olarak da yine iyi olacağınız görülmekte. Evet, kendinizi ve inançlarınızı savunmak isteyeceksiniz arkadaşlar. Yani diyelim ki bir şey sizin için doğru mu? Ama başkaları size o konu hakkında başka bir şey mi şey yapıyor? Kesinlikle buna tahammül etmeyeceksiniz diyebilir. Hayır, benim doğrum bu, işte benim düşüncem bu ve ben bunun arkasında duruyorum. Benim şu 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 sebeplerim var kendime göre. Ben böyle düşünüyorsam, böyle yapmak istiyorsam böyle yaparım. Bu modda olacaksınız özetle. Kendinize olan e, güveninizin yerinde olacağını görüyorum. Yetki sahibi insanlara da bir meydan okuma gibi durumlarınız olabilir arkadaşlar. Yani hakkınızı aramak adına bazı kişilerle tartışma gibi durumlarda yaşanabilir. E, tabii ki e, bu gibi tartışma, tartışmalar içinde e, akıllıca yaklaşımlarda bulunmanız faydalı olacaktır. Evet, para konusunda endişeleriniz olabilir. Yani belki şu an maddi olarak sıkışıksınız veya değilseniz bile var olan işte varlığınızı daha çok nasıl arttırabilirim konusunda bazı geleceğinizle alakalı endişeleriniz, kaygılarınız olabilir. Ee, başkalarından yardımlar kabul edebilirsiniz bu anlamda. Gerek işte onların fikirlerinden, tecrübelerinden, gerekse işte maddi manevi her türlü işte bir yardım, bir destek görebilirsiniz çevrenizdeki kişilerden.
Böyle bir e, durum var ve şu an önünü yolunu çok da göremediğiniz bir işle, bir meslek e, dalıyla da uğraşıyor olabilirsiniz kimileriniz. Ya da geçici olarak düşündüğünüz bir iş yapıyorsunuz belki. Çok fazla geleceğini parlak görmediğiniz. Neticede sanki böyle durumlar var ve bu durumlarla alakalı siz bir şekilde bir destek alacaksınız arkadaşlar. İş, para, kariyerle alakalı bir destek göreceğiniz görülmekte. Şimdi bakalım klasik tarotlarımızdan neler geliyor sizler için terazi burcu. Evet. Kararlarınızı uygulaya, e, uygulama konusunda oldukça kararlı olacaksınız. Çok net kararlar alıp, çok keskin kararlar alıp bunları yaşamınızda, yaşamınızın her alanında uygulayabileceksiniz ve etrafınızdakilere de isteklerinizi yaptırma konusunda oldukça güçlü olacağınız görülmekte arkadaşlar. Her şeyi her açıdan düşünerek kendinizce en mantıklı, en doğru kararı alıp ve bu karardan da caymayacaksınız demiştik ya, kendi sanki düşüncelerinizi, kendi inançlarınızı savunacaksınız diye. Aynen bu şekilde ve bunlar çevreniz tarafından da e, kabul görecek arkadaşlar. Çünkü siz neyi isteyip neyi istemediğiniz konusunda oldukça dik ve net bir duruş sergileyeceksiniz. E, maddiyatınızla alakalı iyileşmeler olabilir. Var olan varlığınızın üstüne yenilerin eklenmesi, yeni bir iş fırsatının çıkması, yeni bir gelir kapısının açılması, eşiniz yoksa iyi bir işe girmek gibi düşünebiliriz. Neticede maddi anlamda olumlu, konforda hissedeceğiniz bir sürece girme durumunuz var. Güve, maddi açıdan sanki bir güvence istiyordunuz, bununla ilgili bir endişeniz var demiştik. Bu konularla ilgili işte aydınlanmaların yaşanması, güzelliklerin, bir takım gelişmelerinizin hayatınızda olması gibi durumlar var. Ee, ve evet, daha önce belki size karşı haddini aşan, size saygısızlıkta belki bulunan, e, konuşması gerektiği yeri bilmeyen, durması gerektiği yeri bilmeyen e, kişi veya kişilere artık bir sınır çektiğinizi, e, herkes işte durması gereken yeri bilsin, e, mesafenizi koruyun tarzında bir yaklaşımınız olabilir arkadaşlar. Böyle bir duruş sergileyebilirsiniz. Yine bir konuyla ilgili bir uyanışa geçeceğiniz görünmekte. Belki uzun zamandır kafanızı karıştıran, bir türlü anlayamadığınız, karar veremediğiniz, bir öyle bir böyle düşündüğünüz mevzuyla artı, ilgili artık nihayet e, aklınızda bir şeyler kafanızda netleşecek. E, bununla ilgili eğer ki bir prosedüre, bir şeylere takılmış bir süreciniz varsa da arkadaşlar, e, ya işte şu iş olsa da ben de ona göre kararımı versem, bir türlü karar veremiyorum, takıldım kaldım aynı yerde aynı döngüde dediğiniz durumlar varsa bu konularla ilgili güzel haberlerin gelmesi, bir şeylerin artık aydınlığa çıkması, açıklığa çıkması, gizli durumlar varsa bunların açığa çıkması ve her şeyin hayatınızda olduğundan daha net bir duruma doğru gitmesi gibi mevzular var.
Geçmişle alakalı vermiş olduğunuz kayıpları hala düşünüp bununla ilgili üzüntüler yaşıyor olabilirsiniz. Belki bununla ilgili kabuslar, rüyalar bile görüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Neticede geçmişinizle ilgili dert ettiğiniz bu durumları artık bir kenara bırakıp sahip olduklarınızı düşünerek, sahip olduğunuz güzelliklere, başarılara odaklanarak ilerlemeniz oldukça büyük önem taşıyor. Aile hayatınızda zaten güzel bir sürece gireceğiniz görülmekte. Partnerinizle veya işte ailenizle kendinizi tam ve bütünmüş gibi hissettiğiniz, mutlu mesut bir aile durumunun olduğu görülmekte. Sizin elde edeceğiniz bir başarının bütün aileyi etkilemesi ve bütün aile o olaya sevinmeniz gibi bir durum olabilir. Veya aile bireylerinden yine birinin bir başarısını e, topluca bir kutlama gibi, bununla ilgili büyük bir sevinç e, yaşama gibi durumlar olabilir. Neticede e, dileklerinizin, niyetlerinizin olduğu yarım kalan o işlerinizin bakınız çözüme kavuştuğu, tamamlandığı bir süreç geliyor gibi görünmekte arkadaşlar. E, bunu söyleyebiliriz. Evet, artık eski, eski bir kenara bırakıp yeni bir döngüye giriyorsunuz arkadaşlar. İster istemez hayatınızda bir şeyler iyisiyle kötüsüyle bitmiş ve siz artık bu eski, bitmiş, işe yaramayan şeyden bir temizlenmek adına bir kurtuluyorsunuz. İster istemez bir bitiş var ve bunun ardından da bir yenilik geliyor hayatınıza. Bir değişim, dönüşüm oldukça yoğun görülmekte. Birileriyle bağınızı kopartmak, konuşmayı kesme gibi durumlarınız da olabileceği gibi, işte bir iş yerinden ayrılma gibi durumlar olabilir ya da hayatınızın herhangi bir alanında, herhangi bir konuyla ilgili bir bitiş, bir sonlanış ama ardından da tekrardan büyük bir sevinç ve heyecanla yeni bir şeylere başlama isteği bakınız olabilir arkadaşlar. Yani bu bitişten sonra bir yıkım falan yok sizin için. Tam tersi büyük bir hevesle yeni bir şeylere başlama isteğiniz olacak. Burada bunu görünüyor. Kimileriniz için bir yola çıkma istediği, gitme, gitmek, görmek istediğiniz şey yerlere gitme, görme isteği ya da ne zamandır yapmayı düşündüğünüz, yapmadığınız bir şey hakkında bir adım atabilme, nihayet o konuda bir şeyler yapabilme, işte ya da bir süredir düşündüğünüz bir hobinizle ilgili bir kursa başlama vesaire. Yani neticede böyle yenilikler yapmaya, hayatınızda böyle o neşeyi, o cıvıltıyı getirme konusunda oldukça böyle heyecanlı ve istekli olacaksınız şu bitiş tamamlandıktan sonra. Çünkü zaten hayatınızdaki o eski süreç belli ki artık bitiyor. Daha temiz, daha parlak başarıların olacağı bir sürece geçiyorsunuz terazi burçları.
Bir süredir maddi manevi gerek zamanınızdan, gerek maddiyatınızdan, maneviyatınızdan verdiğiniz, belki çok zorluklar, stresler yaşadığınız bir konuyla ilgili bir bekleyişiniz görüyor. Artık bir sonuca ulaşsın şu diye beklediğiniz bir şey olduğu görülmekte arkadaşlar. Biraz daha sanki bu konuyla ilgili biraz daha sabır etmeniz gerektiği görülmekte. Bir müddet daha sanki zamanı var gibi. Evet, açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.